Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber ücretsiz bir şekilde TikTok'ta nasıl takipçi kazanabilirsiniz bunlardan bahsedeceğiz. İlk video galiba beğenildi arkadaşlar. İlk video güzel bir izlenme aldı. Bugün de aynı şekilde sizlerle beraber TikTok'ta ücretsiz takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Ekranda bir tane takipçimizin TikTok hesabı var ve şu anda 3261 tane takipçisi bulunuyor. Gelin hadi hep beraber bu hesabı ücretsiz bir şekilde takipçi kazandıralım. Bu işlem için Anabayni sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde tüm sosyal medya platformlarındaki hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve tüm bu işlemlerin hepsini ücretsiz bir şekilde yapabiliyoruz. O yüzden bizler sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Linke tıklayarak siteye ulaşabileceksiniz. Tıkladım hemen ücretsiz yol butonuna. Eğer bir hesabınız yoksa buradan hesap oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Fakat merak etmeyin. Buradan kayıt olurken de giriş yaparken de TikTok hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şeyle kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. İlk takipçimizi gönderelim. Daha sonra bu işlemi nasıl ücretsiz yapabiliyorsunuz ve diğer önemli detaylar neler, sizlere bunlardan bahsedelim. Tıkladım kategori bölümüne ve bakın burada Instagram'dır, TikTok'tur, Twitter'dır, YouTube'dur gibi gibi birçok aslında sosyal medya platformu bulunmakta. Hangi hesabınızı geliştirmek istiyorsanız direkt buradan kategoriyi seçip gönderebilirsiniz. Biz de aynı şekilde yapacağız. Bakın izlenmeler, takipçiler, beğeniler şeklinde kategoriler var. Buradan takipçi kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp aynı şekilde bir tane de servis seçeceğim. Mesela normal servisler var. Daha sonra bakıyorum şöyle iyi servisler var. Tabii yukarıdan aşağı göre pahalı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunlardan dilediğinizi satın alabilirsiniz tabii ki de. Ücretsiz yöntemi birazdan göstereceğiz. Tıkladım ben mesela bir tanesine. Geliyorum hemen TikTok hesabıma. Paylaş butonunun üstüne tıklayıp bağlantıyı kopyala kısmını seçtim ve gelip bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adedine gireceğim. Örneğin 50 tane mesela takipçi gönderelim. Yazdım 50'yi, sipariş ver butonuna tıkladım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi hemen siparişimizi vermiş durumdayız. Tabii bu işlem için bizler aslında 3 TL harcadık. Fakat bunu nasıl kazanacağınızı birazdan göstereceğim. Artık hesabımıza 50 tane takipçi kazandırmış olacağız. Bunlar da birazdan gelecektir zaten. Şimdi öncelikle bakiye ekle kısmına tıklayıp buradan siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak anlık bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Ya da iki tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Birincisi hemen sayfanın şu alt kısmında bulunuyor. Görev yaparak para kazanabileceğiniz bir yer var arkadaşlar. Burada bunu kullanabilirsiniz. Ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bakın bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar da bakiye kazanabiliriz. Kazandığımız bakiye ödeme talep et butonuna tıklayıp çekebiliyoruz ve çektikten sonra dilediğimiz gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Siparişler bölümüne geldiğimizde burada vermiş olduğumuz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık 50 tane takipçimizin bu TikTok hesabına gelmesini bekleyeceğiz. Bu sayede işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlanacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.